Şu öndeki arabayı görüyor musun? Peşinden gitme. Arka yoldan dolaş, iki sokak sonra karşısına çık, tamam mı? Hadi acele et, göreyim seni.
Tamamdır Sadreddin Bey.
Biz de Poyraz'ın arabayı gözden kaçırmayalım. Gözlerimle görmek istiyorum.
Ayşegül. Nereden çıktın sen ya?
Sinan'dan.
Hı?
Sinan söyledi nerede olduğunuzu.
Vay cice. O senle mesajlaşıyordu demek.
Hadi bir yere gidip konuşalım.
Dün gece hırsını alamadın galiba tam olarak.
Ne hırsı ya? Ben sabaha kadar uyumadım. Ne olur sen de beni anlasan. Abimle senin aranda kalıyorum. En büyük zararı ben görüyorum. Ne olur anlasan.
Sana benden başka hiç kimse zarar veremez Ayşegül. Sen hiç merak etme.
Çok düşüncelisin.
Her zamanki halimiz.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Lan çekil! Hadi bas bas, gaza bas çabuk! Dur dur. Ayşegül'ün arabası lan bu. Bas bas! Birim var lan yanında onun. Ayşegül. Ayşegül lan bu. Ne? Ara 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 adamı ara. Ateş ateş etmesin kardeşim yanında ara. Ver lan şunu bana. Duymuyor. Allah kahretsin lan, duymuyor. Söyleyin ateş ateş etmesin kardeşim yanında.
Ayşegül yat! Ayşegül iyi misin?
Ayşegül. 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 İyi misin? Ayşegül. Bana bak. Bana bak. Bana bak. İyi misin? Bana bak. Bana bak. Bir şey yok. Bir şey yok. Küçük bir sıyrık. Küçük bir sıyrık, bir şey yok. Ayşegül benimle kal Ayşegül. Ayşegül. Ayşegül olur bana bak. Ayşegül.
Durdur lan arabayı. Arabayı durdur lan, Ayşegül'ü vurmuş. Kardeşim lan o benim, durdur.
Şu an inemezsin Sadreddin. Poyraz senin olduğunu anlarsa yaşatmaz seni.
Lan bırakın beni, ne yaptım lan ben, ne yaptım? Ayşegül'ü vurdum lan. Lan bırakın beni. Bırakın lan, bırakın.
Gitme. Gitme, burada kal. Ayşegül! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Ne olur! Yardım edin!